Merhaba, Simaen'den Sima ben. Bugünkü videomda sizlere modern kaligrafiye başlamak için hangi malzemeleri kullanmalıyız onları göstermeye çalışacağım. Instagram'da en çok aldığım sorulardan bir tanesi kaligrafiye başlamak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum sorusuydu. Kullandığımız araç ve gereçler bu sorunun cevabı için en güzel konu. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle kağıtlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Hangi kağıtları kullanabiliriz? Hangi kağıtlar kalemlere zarar verebilir? Bu tip bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle klasik her kırtasiyede bulabileceğimiz A4 kağıtları. Gramajları değişiyor bunların ama hepsinin yapısı, hamur çeşidi aynı oluyor hemen hemen. Bu A4 kağıtlarını tabii ki kullanabiliriz. Fakat kalemleri anlatırken de bu konuya değineceğim. Birkaç kalem arka tarafa çok fazla mürekkebi verecektir ve arka tarafa geçirme yapacaktır. Bu işlerinizi tabii ki zora sokabilir. Ve daha sonrasında da çok sık kullanılırsa A4 kağıdı fırçanın ucuna tahribat yapacaktır ve de kıl kıl bir görünüm alacak ve kalemi artık kullanamaz hale geleceksinizdir. O yüzden çok fazla pratik yapılacaksa ve bu işe tamamen girilecekse A4 kağıdını belli zamanlar haricinde kullanmamanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde harita metot defterleri çizgili ya da kareli ya da çizgisiz aynı şekilde A4 kağıdındaki gibi kısa süreli olarak kullanılabilir ama sürekli yapılacaksa kalemlere zarar vereceğinden bunu da çok tavsiye etmiyorum. Ama tabii ki pratik yaparken elimizin altında bu varsa kullanabiliriz. Peki neler kullanabiliriz çok sık kullanacaksak? 120'den daha fazla gramajlı herhangi bir çizim defterleri ya da marker defterleri olabilir. Hem kaleme zarar vermeyecek hem de arka tarafına, sayfanın arkasına geçirme yapmayacak kağıtlar olacaktır. Sanat malzemesi satan kırtasiyelerde bulabileceğiniz bu tip defterler olabilir. Ama en çok önereceğim Size marka Rhodia markası olacaktır. Modern kaligrafide hangi sitede, hangi böyle videoda izlerseniz bu markayı duyacaksınızdır eminim ki. Ben de şu anda sadece cep boyu var. Diğer <laughs> boyların hepsini bitirmişim. Rhodia markasının 80 ve 90 gramajlı sayfaları mevcut. Ama bu sayfalar dolma kalem ya da mürekkebe dost sayfalar. Gördüğünüz gibi hem ince A4 kağıdı inceliğinde fakat gramajı fazla olduğu için hem arkaya geçirme çok fazla yapmıyor hem de kaygan bir yüzeye sahip olduğu için kaleme de zarar vermiyor. Çeşit çeşit boyları, bu gördüğünüz gibi dot pad dedikleri noktalı hali, çizgili, kareli, çizgisiz çok fazla seçeneğe sahip defterler. Eğer ki bu işte ilerlemek istiyorsanız ve sürekli yapacaksanız bu defterlerden bir tanesini temin etmenizi öneririm. Çok beğeneceğinize eminim. Dolma kalem kullanıyorsanız da ayrıca dolma kalem dostu defterler diye geçiyor. Tavsiye ediyorum. Bir diğer tavsiye edeceğim şey de size transfer sketchpad dedikleri ya da Aydınger kağıdı olarak geçen şöyle göstermem gerekirse şeffaf kağıtlar. Bunlar teknik çizimlerde, eksizlerde çok kullanılıyor. Bunun için niçin kullanıyoruz? Şöyle bir çalışma kağıdımız var atıyorum ki. Üzerine bu kağıdımı geçirdiğim zaman ben şöyle şuradan gösterirsem daha iyi olacaktır. Bunun üzerinde çalışmayı yapıyorum. Alttaki kağıdımı hiç ellemediğim için bu alttaki çalışma kağıdımı sürekli kullanabiliyorum. Burada ben bu alıştırmayı yapıp bunu bir kenara aldığım zaman alttaki kağıdım temiz kalıyor. O yüzden çok fazla kullanmayı ben tavsiye ediyorum size. Çok yararlı olacağını düşünüyorum. Kağıtlar böyle bu şekilde. Şimdi sıra kalemlerde. Kalemlere gelecek olursak modern kaligrafi dediğimiz zaman birçok seçenek var kalem olarak kullanabileceğimiz. Ben bu videoda sizlere fırça uçlu kalemlerle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Yani fırça kaligrafi üzerinde nasıl ve neler kullanmamız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Herhangi bir kırtasiyeye girdiğiniz zaman kaligrafi kalemi de istiyorum dediğiniz zaman size şöyle kesik uçlu kalem vereceklerdir. Üzerinde de zaten kaligrafi pen yazıyor gördüğünüz gibi. Modern kaligrafide biz bu kesik uçlu kalemleri kullanmıyoruz. Çünkü bu normal klasik hat sanatında kullanılan, klasik kaligrafide kullanılan kalemlerdir. Bizim istediğimiz kalem bu değil.
Bizim istediğimiz kalemin ucu fırça uçlu olacak, esnekliği olacak ve biz onu hakimiyet göstermeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi fırça uçlu kalem olacak modern kaligrafi, yani fırça kaligrafi için. Hemen başlamamız gerekirse Tombow markasının Dual Brush penleri önerebileceğim en başta gelecek kalemlerden bir tanesi. Atölyelerde de kullandığımız kalem. Hem büyüklüğü, tutma şekli ve fırçanın yeterli bakımdan esnekliği olması sebebiyle yeni başlayanlar için uygun bir kalem olacaktır Tombow Dual Brush Pen. Bir diğer önerebileceğim hem de uygun fiyatlı olduğunu düşündüğüm brush penimiz ise Edding markasının 1340 serisinden brush peni. Bu da Tombow gibi güzel bir esnekliğe sahip fırçası ve başlangıç için uygun olacağını düşündüğüm fırça uçlu kalemlerden. Daha sonra Koi markasının Coloring Brush Pen dediği gene Tombow ve Edding'in ucu kadar büyüklüğe sahip. Kıvraklığı da gayet gene öbürleri kadar hakimiyet elde edebileceğiniz türden. Güzel bir başlangıç kalemi olabilir. Daha sonra Zig markasının Fudebiyori kalemi, gene fırçası Tombow ve diğer kalemlere gösterdiğim kalemler büyüklüğünde bir fırça ucu var. Gene bunun da fırça ucunun esnekliği gayet kontrol edilebilir şekilde başlangıç için uygun olacağını düşündüğüm bir kalem. Bir diğeri ise Ecoline'ın bir sulu boya markasıdır. Onun çıkardığı brush penleri. Kıvraklığı bir tık daha esnek diğer anlattığım kalemlere göre. Hani belki zorlanabilirsiniz başlangıç için ama renk skalası ve kalitesi çok güzel. Bu da düşünülebilir başlangıç için. Daha sonra Zig markasının Fudebiyori'nin haricinde Brushables dediği bir marka var. Ben de şu anda Fabric Color var ama gene aynı görüntüye sahip. Burasında Brushables yazan bir kalemi var. Onun da fırça uçlu ucu aynı bu şekilde ve Tombow'a benzer bir esnekliğe sahip. Yani başlangıç için bu da uygun olacaktır. Bu da kırtasiyelerimizde mevcut. Şöyle toparlamam gerekirse şu gördüğünüz bu markaları başlangıç için size önerebilirim. Eğer temin etmek istiyorsanız en uygun fiyatlı dediğim gibi Edding markasıdır. Ama içinden hangisini başlangıç için alalım siz söyleyin derseniz de Tombow Dual Brush Pen'i size önerebilirim. Peki hangisini önermezseniz diye soracak olursanız mesela Sharpie'nin Brush Pen'i.
Fırça ucunun esnekliğini görüyorsunuz. Hakimiyeti çok zor. Yani başlangıç için kontrol edilemeyebilir. Ve az önce bahsettiğim gibi de mürekkep geçirmesi çok fazla arka tarafa. Zig markası, Sharpie markası pardon. Zig markasının Cool Color dediği mangalar için olan brush penini de aynı şekilde size öneremeyeceğim bir marka. Çünkü fırça ucunun esnekliği ve hakimiyetini yani yazılarda çok kurulabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Kırtasiye girdiğiniz zaman fırça uçlu kalem istediğinizde bu iki markayı size verdiklerinde sonuçlar bu şekilde olacaktır. Yani başlangıç için bu iki marka size uygun gelmeyecektir. O yüzden ilk söylediğim markalardan temin ederseniz daha iyi olacaktır. İki marka daha var ki bu iki marka hakkında fikrim gidip geliyor açıkçası. Şöyle, şimdi Lyra markasının Aqua Brush Pen diye geçiyor. Brush Duo Pen diye geçiyor. Esnekliği diğer anlattığım kalemlere göre biraz sert. Evet, başlangıç için gene uygundur. Yani istediğimiz çizgileri elde edebiliriz. Fakat hani çok fazla hakimiyeti kazanmayabilir. Çok kıvrak olmadığı için. Aynı şekilde Marvy Doubler penleri de aynı şekilde. Yani evet, Tombow kadar ucu oynuyor, esnek ama yani başlangıç için çok fazla hakimiyet kurulamayabilir. O yüzden bu ikisi hakkında asıl kararsızım. Deneyebilirsiniz elinizde de varsa. Bu anlattıklarım sizlere büyük uçlu brush pen diye geçiyor. Yani big brush pen, büyük uçlu fırça kalem diye geçiyor. Şimdi göstereceklerim ise size daha küçük ama fırça uçlu olarak geçiyorlar tekrardan. Small brush pen diye geçiyor. Mesela bu Pentel Touch markası. Gene esnekliği, hakimiyeti ve kontrolünü kazanabileceğiniz, eğer küçük uçlu kalemle başlamak istiyorsunuz tavsiye edebileceğim bir kalem. Gene aynı şekilde Tombow markasının küçük uçlu kalemi şu şekilde. Aynı Tombow'un Dual Brush Pen'inin küçüğü. Hakimiyeti ve esnekliği gene Small Brush Pen'lere göre çok iyi. Faber-Castell'in Pitt Artist penleri bildiğimiz bizim o kontür kalemleri gibi gözüküyor biliyorsunuz ki. Hani CD'lerin üstüne yazdığımız kontür kalemi diye geçen. Tek farkı şurada B harfi var. Brush'tan geliyor ve ucuna baktığınız zaman da brush halini görüyorsunuz. Ve görünüyor mu bilmiyorum. A4 kağıdına çok fazla yazdığım için işte fırçanın ucu bu şekilde olmuş. Netleyebiliyor muyum bilmiyorum.
Bu da diğer fırçalara göre daha küçük bir fırça uçlu kalem. Küçük alanlar için kullanmak istiyorsak bu tarz küçük uçlu kalemleri kullanıyoruz. Faber-Castell'in bu kalemini de tavsiye edebilirim küçük uçlu ilerlemek istiyorsanız. Bir diğer son olarak markamız da Sakura'nın Superior kalemi, Brush Color diye geçiyor. Çeşit çeşit rengi var. Çok ince uçlu bir brush pen. Bu yüzdendir ki çok esnek ve hakimiyet kurması inanın çok zor oluyor. Başlangıç için değil de daha sonraki zamanlar için uygun olabilecektir. Ve ince fırçanın ucu çok ince olduğu için çok çabuk da kıllanma yapıyor. Gördüğünüz gibi belki şurada görünüyordur. Yani o ikinci bir çizgi gibi bir hal alıyor çizgileriniz. Daha sonraki zamanlar için kullanılabilir. Ama başlangıç için şu üçünü küçük uçlu kalem olarak önerebilirim. Fırça kalemimiz yok. Hangi malzemelerle modern kaligrafiye başlayabilirim? Bir, evimizde bulunan, yani her evde bulunmayabilir tabii ki. Çoğu çocuklu evde diyelim bulunan keçeli kalemler. Crayola markasından var bende. Ucu birazcık şunun gibi biraz ucu sivrileşen bir kalemse eğer, herhangi bir marka olabilir. Keçeli kalemde ucu gördüğünüz gibi sivrileşiyorsa biz bu kalemle de modern kaligrafiye başlayabiliriz. Keza aynı şekilde onun gibi ama daha incesi tekrardan ucunu gördüğünüz gibi sivrileşiyorsa bununla da başlayabilirim. Evet, fırça gibi bir esnekliğe sahip değil ama ben bir sonraki videoda bahsedeceğimiz o basit çizgileri bunun üzerinden de uygulayabilirim. Daha sonra evlerde bulunabilecek kurşun kalemler. Ama hangi kurşun kalemler? Benim tavsiyem üzerinde B olan kurşun kalemler olabilir. Çünkü H olduğu zaman kalemler H ve B şeklinde ayrılıyor kurşun kalemler. H dediğimiz kısım daha sert olan kalemlerdir. B olan kısımlar daha yumuşaktır. Bu sertlikten daha ziyade yumuşak olması ve uçlarının çok sivri olmaması bizim için daha verimli olacaktır. Örneğin bu 2B. 2B'de ben şöyle bir koyuluk elde ediyorum. 8B. 8B'de ben böyle bir koyuluk elde ediyorum. HB'de de ben böyle bir koyuluk elde ediyorum. 8B'de hem kalemin ucu daha kalın olduğu için daha kalın çizgi elde ediyorum ve HB'ye göre Daha kalın çizgim daha tok bir siyah oluyor. Fark olarak sadece bu olabilir ama dediğim gibi bir sonraki videoda yapacağımız basit çizgileri bu kurşun kalemlerle de yapabilirsiniz. Ve tabii ki fırça kalemlerden bahsettik. Olmazsa olmaz sulu boya fırçaları. Herhangi bir numarası olabilir. Kalın bir çizgi elde etmek istiyorsanız daha kalın bir numara. Ben şu an 7 numaraya getirmişim. İnce çizgiler elde etmek istiyorsak daha ince bir fırça. 0,5 bu. Ya da su hazneli Pentel markasının su haznesi içerisinde bastırdıkça ucuna su gelerek daha rahat yazabileceğiniz bir fırça olabilir. Modern kaligrafiye başlamak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum sorusunun ilk cevabı tabii ki malzemeler olacaktır. Ben de sizlere modern kaligrafide fırça kaligrafi bölümünde hangi malzemeleri kullanabiliriz onları göstermeye çalıştım. Temin edebiliyorsak alabileceklerimiz ya da evde olanlarla nasıl ilerleyebiliriz, nasıl başlayabiliriz bunları göstermeye çalıştım. Bir sonraki videom basit çizgileri bu gösterdiğim malzemelerden herhangi bir tanesini seçerek başlayabilirsiniz. Size tavsiyem şimdiden hazırlığınızı yapın. Çok güzel pratik kağıtlarıyla geri döneceğiz. Hoşça kalın.